Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin pazartesi akşamları izleyicileriyle T R T bir ekranlarında buluşmaya devam ediyor. Dizide gelen haberlerde ilk sezon finalinde Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen'in ayrılma ihtimali ortaya çıkmıştı. dört yıllık dizi arasında Alparslan projesiyle noktalayan Fahriye Evcen başarılı performansı ile göz dolduruyordu. Hayranlarından büyük ilgi gören oyuncu geçtiğimiz gün üç yaşın gününü kutladığı oğlu Karan ile dizi süreci nedeniyle daha az ilgilenebildi. Yoğun bir çekim programı olduğu sahnelerde zorlayıcı olduğu Alparslan dizisinin gelecek sezondaki bölümünde Akça Hatun karakterinin olmama ihtimali belirlendi. Şimdiye kadar yirmi birinci bölümlerle yayınlanan Alparslan dizisinin altıncı bölümünde daha veda etmesi ve sonrasında yaz arası vermesi planlanıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up.